Bu seferki şakazedemiz genç ve güzel oyuncu Ceyda Ateş. Bakalım şaka ekibimiz bir reklam görüşmesine geldiğini sanan genç oyuncunun başına neler getirecek?
Bu şakamızın e, başlangıcı e, Bahadır'a ait. Daha doğrusu e, reklam e, görüşmesi şakası yapacağız Ceyda Ateş'e. Reklam senaryosunu e, sen anlatıyorsun. E, sana ait metin. Sen bu reklam ajansında aynı zamanda yazar olarak çalışıyorsun. Müşterimiz e, çok beğenmiş senaryoyu ve demiş ki projeyi büyük düşünelim. Ceyda Ateş'in karşısına e, isim sahibi işte bir genç yakışıklı e, aktörlerimizden biri olsun demiş. Fakat Bahadır da yazar ve oyuncu olduğu için diyor ki ben oynayacağım senaryoda. Yani doğal olarak.
Hikaye patenti de bana ait.
Hikaye de sana ait. E, sen bir ara yok olacaksın ve sen de diyeceksin ki reklam ajansı sahibi olarak Ceyda Hanım aman e, ikna edelim hep birlikte, e, Bahadır oynarsa e, kabul etmiyorlar. Daha büyük bir isim oynasın istiyorlar. O yüzden de eğer Bahadır da ben olmazsam reklamı vermem senaryomu diyor. Oradan yürüyoruz arkadaşlar. Bir şekilde ikna edeceğiz. Tuğçe nerede? Geldin mi? Hazır mısın? Evet, mikrofonun tamam mı? Tamam. Sen de e, ısrarla bu üç büyük is, üst, e, ismin üstünde duruyorsun ve Bahadır'ı asla istemiyorsunuz oynamasını. Ama fikri çok beğenmişsiniz. Senaryo sizin için okey ama e, Bahadır'ı bu işin içinden nasıl atarız e, konulu şakamızı yapacağız şimdi. Kolay gelsin, yerime geçiyorum. Lütfen komutları iyi dinleyin. Kolay gelsin. Hoş geldin tekrar. Haydi görüşürüz. Arkadaşlar Ceyda Ateş, işbirlikçimiz Güray, yani namı değer Bruce Willis'le geldi. Hazırsak karşılayalım ve başlayalım.
Geldiler bu arada. Arkadaşlar geldi Ceyda. Merhaba. Hoş geldiniz Ceyda. Dilan ben. Merhaba. Eray Bey.
Geldim. Ya ben bir lavaboya girdim.
Tamam olur.
Güray geliyor arkadaşlar. Kulaklık ve mikrofonunu takalım işbirlikçimize.
Ne yapıyorsun?
İyi, ne yapayım? Koşturmaca ya.
Koşturmaca.
Siz tanışıyorsunuz tabii.
Tanışıyoruz biz, aynı dizideniz ya.
Tabii canım, anlattınız ya. Koşturmaca.
Evet, Bahadır, reklam senaryosunu sen anlat Ceyda'ya şimdi. Ne teklif ediyoruz biz?
Eray Bey, siz o zaman biraz bahsedin isterseniz. Sonra
Tamam. Sonrasında Bahadır sen
Ben top bende anlatacağım.
Bahadır
Çok güzel.
masadan da anladığın gibi <laughs> diş macunu, işte diş ipi, e, ağız bakım suyu vesaire gibi hepimizin beraber olduğu işte bunları tanıtacağımız, bunlarla ilgili güzel bir iş yapacağımız şık bir reklam olacak.
diş macunumuz Colgate. Şık bir reklam alacağız.
Evet, tamam, şimdi de Bahadır'a pas at. Senaryoyu anlatsın Bahadır.
Şimdi Bahadır'cığım istiyorsan sen yazdıklarını Ceyda'ya özetle.
Eyvallah. Hazır mısın? Hazır mısın diye.
Hazır mısın yavaş yavaş?
Ya şimdi şöyle. Aynen böyle bir restoran şeyi, atmosferi. Bildiğin kadın kokusunda neyi izliyorsan aynı atmosfer. Restoran konsepti. Ee, sen tek başına bu sefer oturuyorsun. Çok şık bir elbise var. Çok zarif bir elbise var üstünde. Ee, ana karakter başka bir masada oturuyor. Yanına geliyor. Aynı şey gibi bizim mazlumdan mı alsam ya, göstereyim sana. Ya o da nereden geldi biliyor musun? Direkt senin şeyine yazdım. Senin üstüne yazdım.
Şey.
Tutar tutar da tango yapmıştın ya.
Zaten. Ay evet.
O muhabbetten geldi. Hatta yapsak mı ya? Yabancı yok zaten. Gel, dur bir şey.
Ne?
Mazlum. Şey yani mi?
Şimdi mi?
Tabii.
Ne yapacağız oğlum? Tangoyu ne hatırlayayım o sırada bana <laughs> İki dakika sahne esnasında öğrettiler.
Ya. Bu ekip bizim ekip ya. Şey değil.
Yabancı kimse yok arkadaşlar.
Hayır.
Evet, yabancı kimse yok. Mekandaki herkes bizim, evet. Arkadaşlar malzemeleri biraz kullanalım artık. Oraya o kadar taşıdık onları.
Ben e, geliyorum. Tak sen. Otur.
Bunu nasıl takayım?
Şöyle, şöyle takacaksın ya.
Şöyle takıyoruz aynen.
Şöyle otur.
Onu zaten sizin ağzınıza uygun olanı yaptıracağız.
Geliyor. Mevzu şu.
Bir örnek olarak.
Bu gargaranın şeyi. Böyle, böyle gel. Böyle otur istiyorsun.
Ya üç ürünün içinde
Evet, dişleri takmana rağmen çirkinleşmedin diye iltifat edin.
Vallahi bununla bile güzelsin ya.
Bakalım. Ama bu daha yok.
Çok güzel. Ha, ha dur.
Ya.
Oturdum. Oturdum.
Vallahi.
Ben geliyorum direkt. Bak şu, şu tarafta şöyle.
Bu bile çirkinleştiremedi.
Dans edebilir miyiz? Burada şey giriyor işte. Burada yatırıyorum. Sonra nefesiniz çok güzel kokuyor.
Hı.
Sonra bap diye kat. Böyle puf diye gidecek. Vallahi helal olsun ya. Bu full bak abi işte bu yani eğlen, eğleni, eğleniyor olmam var ya. Benim için müthiş bir şey. Çok eğleneceğiz ya. Çok eğleneceğiz yani. Şey olarak.
Ben çekerim. Gel gel. Eğleniyordun sen yokken.
Dilan sen hazır ol. Bahadır gittikten sonra Bahadır'ı başrolde oynatmayı düşünmediğinizi sen anlatacaksın. Bahadır birazdan ayrılacak aranızdan.
Ne yazar? Bu nasıl?
Abi geliyorum. Geliyorum abi.
Evet, Taksim'deyim. Kanatlandım, uçarak geliyorum de.
Tamam ben de Taksim'deyim. Gelir şeyde meydana geleyim mi? Bir beş dakika falan ayırırım. Tamam. Tamam geleceğim. Geleceğim. Eray çok çok özür dilerim. Meydanda hemen bir şey var da. Gidip gelsem olur mu? Bir beş dakika maksimum on dakika falan. Ha, siz devam edersiniz zaten. Ceyda ile olan oyunlarımızı oyunlarımızı zaten şey yaparsınız siz. Tamam. Ben gel hemen geliyorum.
Dilan şimdi al sazı eline bakalım. Bahadır'ı bir satışa getir. Ceyda ne tepki verecek bir bekleyelim. Hadi.
Ya Ceyda Hanım, şimdi konuya ben gireceğim artık daha fazla uzatmadan. Çok güzel anlatıyor Bahadır. Zaten çok yakın arkadaşı Eray, Eray Bey'in de hani biz ajansla da çok seviyoruz. Metin yazarı olarak şahane.
Aslında biz e, sizle Bahadır'sız bir toplantı yapacaktır ama Bahadır da e, yap, yapacaktık ama Bahadır da geldi.
Biz aslında ayrı bir toplantı isteyecektik sizinle ama Bahadır'ın işi çıkmıştı. Sonra işi ertelendiği için katılmak istedi. Yerde, mekanda yakın olunca bize katıldı. Şimdi neyse ki gitti. Neyse ki diyorum, kusura bakmayın şu, şu yüzden. Biz e, erkek oyuncu olarak e, başka bir isim düşünüyoruz. Fakat Bahadır kendine göre yazmış başından beri. Yani hep partner olarak kendisini düşünmüş.
Ben de zaten ona şimdi şey soracaktım. Bahadır mı oynuyor erkek soracaktım.
Ya
Vallahi dünden razıymış. Bahadır'ı ekarte etmeye tebrik ediyoruz yani.
E, isim birini istiyoruz. E, hani
Hitap.
Tuğçe Hanım'dan böyle bir talep geldi.
sana da uygun birini istiyoruz.
Biz hemen direkt görüştük. Ee, İlker Kaleli
Tabii ki onu çok seviyoruz. Hani, hani bir şekilde var ederiz bir şekilde içinde ama
Tabii ki.
zaten metin yazarı olarak var olacak.
e, bu büyük bir, evet.
Biz İlker Kaleli ile görüştük medya olarak.
Şükrü Özyıldız'la görüştük.
Eray Bey ile birlikte Mustafa Yıldırım var. Tanırsınız zaten. Şükrü Özyıldız, Murat Yıldırım.
Murat Yıldırım.
Dilan, e, senaryonun e, patenti de <laughs> Bahadır'da maalesef de. Yani senarist de olduğu için biz de bir şey yapamıyoruz.
Patenti de onda. Şimdi bu e, reklamın senaryosu acayip beğenildi, acayip bomba oldu.
Ben ben de ben de
Elçin Hanımlar acayip beğendiler bunu.
Ceyda'ya top atın, konuşturun. Müstakbel vampirellamızı rica edeyim.
Şimdi konumuz şu, siz de yakın arkadaş mısınız?
Bahadır hani severim. Çalıştık beraber, aynı dizide çalıştık. Hani e, oradan hani biliyorum, tanıyorum ama e, durumunu da bilmiyorum. İşte iş konsepti alanına gireceksek, yani profesyonel bakış açısıyla bakacaksam ben, bakacaksam bana iki seçenekle gelirseniz Bahadır mı isim mi dersiniz?
Hı hı. Evet.
Tabii ki de isimle oynamak isterim. Çünkü karşı tarafında etkisi de iki isimle alakalı yaratır.
Evet.
Ve
Bahadır hadi çık bakalım sahneye. Bekliyoruz seni, gel.
ben tarihlerimi ona göre ya geleceğim Amerika'dan.
herhangi bir vize problemi falan vize
Ne? Yok, benim vize problemim yok. Hemen alabilirim İngiltere vizesini.
Hoş geldin.
Ama dediğim gibi hani bana dönüp şu tarihlerde burada olman lazım dediğinizde bu tarihlerde olabilirim.
Kaçırmadın değil mi bir şey?
Yok yok.
Kaçırdım.
Nerede?
Aa, rekor kırdım. Yürüyüş rekoru.
Ben yokum.
Hay Allah'ım ya.
Nasıl?
Yok canım.
Yok.
Şaka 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 yapıyorum.
Ha.
Evet Eray, şimdi sen ısıta ısıta yavaş yavaş satışa getir Ceyda'yı. Sen e, benim arkadaşımsın, arkandan iş çeviremem de. Hadi bakalım.
Ya Bahadır, ben bunu bir şey söyleyeceğim yani açıkçası sen benim arkadaşımsın, kardeşimsin, yıllardır
Londra falan süper olacak ya.
Ben size
tanıyoruz, tanıyorum seni ama
Eyvallah tabii.
numarasını vereyim Nimet Hanım'ın.
yani açıkçası ben senin olmanı istemiyorum. Sanıyorum Ceyda da benimle aynı fikirde.
Yani şu anlamda istemiyorum denildiğinde, yani profesyonel olarak bakıldığında e,
Yok, isim sundular.
Hı hı.
Ee, profesyonel anlamda.
yani e,
Aslında biz bunu Ceyda'dan duymak istedik. Onun için bu toplantıyı yaptık diyelim.
biz birlikte de konuşmak istedik. Aynı fikirde olduğunu e, öğrenmek üzere aslında da bulduk.
Ceyda da böyle düşünüyor zaten de Dilan.
Ve Ceyda Hanım da bununla, yani bu fikirle aynısını düşünüyor açıkçası.
Ya
Çünkü yok hani senin ben oynayacağını bilmiyordum.
paralel düşün, paralel, paralel düşünüyor yani. Sizin adınıza konuşuyoruz Ceyda, kusura bakma ama yani
Sen
Sen şey olarak istemiyor musun hani tutmayız, elektriğimiz tutmaz falan
yok yok hayır. Şimdi e, hayır, hayır ben seni
Hayır.
kafasında.
çok seviyorum. Demin de söyledim hani biz çalıştık, çok da sevdiğim ve yetenekli. E, az önce sen gittikten sonra biz konuştuk. Sadece şöyle bir şey, ben senin oynayacağını bilmiyorum. Benim karşıma firma aynı etkiyi yaratabilecek daha erkek düşünüyor. Ve bunun için de birkaç isim söylediler.
Evet.
Kim?
Ee,
Kimler var?
İlker Kaleli var.
İlker Kaleli var.
Ee, Murat
Şükrü.
Şükrü Özyıldız var.
Yıldırım, Yıldırım var.
Evet, Şükrü.
Şükrü Özyıldız.
Evet.
Ve yani biz üç reklam içinde ayrı ayrı isim düşünüyoruz.
Ben de hani ben sonra ben de senin olduğunu öğrendim. Ben de onlara dedim.
Bahadır zaten başkalarıyla olmaz o zaman. Ben senaryoyu vermem de.
Hayır, şimdi açık konuş, madem açık konuşuyoruz ben de hani açık konuşmak isterim.
Karşı taraf.
Zaten hani başkaları eğer bu iş şeyle hani kast içerisinde Ceyda ile oynayacaksa ben senaryomu vermem, kusura bakmayın.
Bahadır ama yani burada bir anlaşmamız var abi sonuçta.
Çünkü Şükrü Özyıldız diyorsunuz, İlker Kaleli diyorsunuz. Tipolojik olarak ben benim onlardan bir farkım yok. Şükrü Özyıldız'ın tek ma- marjinal özelliği, ben de burayı beyaza boyayayım şimdi.
Bahadır
Eray'a dön konuş. Eray sen de parasını verdik de.
Üç aydır yazıyorum ve en başından itibaren e, Ceyda'yı düşünerek yazıyorum.
parasını verdik oğlum yani, parasını vermeden bir şey yapmadın ki.
Parası, parası benim için önemli değil abi. Tamamıyla
Yani
Aramızdaki olan bir durum.
prensip olarak ben bu işe bakıyorum. Şu saatten sonra hele hiçbir şey önemli değil benim için. E,
Evet. Bahadır masaya vur ve son sözünü söyle artık. Bayağı sinirlendin yani, gerildin.
kırgınlık, ben asla ve asla istemiyorum abi bu reklamın çekilmesini,
saçma yani.
Bana e, bir şey söyleyeceğim.
kusura bakmayın.
Abi nasıl olur,
Allah'tan
Bana
biz bu kadar hazırlık yaptık, saçmalama ya.
etraftakiler bizden şu an ya.
Terbiyesizlik yapıyorsun yani şu anda.
Hazırlık hazırlık umurumda değil. Terbiyesizlik falan yok. Bunun patentini ben aldım.
Hayır abi, olur mu böyle bir şey ya?
Hikaye patenti bende.
Hayır abi,
Allah'tan
Senaryosu bende.
hayır, ben böyle bir şey asla kabul etmiyorum abi.
Ben abi çekmiyorum. Çekmiyorum.
Çekmiyorsan çekme abi, ver, vermiyorsan verme yani o zaman.
Hayır abi, istemiyorum.
eğer sonra durum olursa biz
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
İstemiyorum abi.
Evet. Tuğçe yalnız e, ben böyle bir şeyin içinde olamam. Bu e, iç meselenizde sen kalk aralarından.
şu anda
Ya böyle bir şey olamaz abi yani.
E,
Senin yaptığın, senin yaptığın hiç, ya kaç yıllık arkadaşımsın, senin
bitirelim diyeceğim ama biz Bahadır bence. Bahadır.
Aynen ben e, o zaman ben
yaptığın
ben çok e,
Hayır.
müsaadenizi isteyeyim.
gerginlik yaşıyorum arkadaşlar.
Tamam
Toplantı benim için
Kusura
tamam sakin.
bitmiştir.
bakmayın.
E, daha sonra devam edelim.
Hayır hayır şey ya.
Arkadaşlar Ceyda kalkıyor, gitmesine engel olun.
Ceyda, Ceyda bir şey diyeceğim. lütfen otur.
Hayır, bakın, Ben şirket, bak, E, Bahadır'cığım lütfen, çünkü ben böyle toplantıyı e, daha fazla devam
Yanlış anlama lütfen.
Yani,
ettiremem. Benim iş profesyonelliğime aykırı.
Hayır.
Benim e, görüştüğüm kişiler şirkettir. Ben, şirketle anlaşırım.
Ben...
Sen evet çok güzel bir şey yazmışsın. Teşekkür ederim. Beni sunmuşsun. Ama benim e, sen bana iş vermiyorsun. Bana e, ben şirketle devam ediyorum. Bundan sonra devam ederim.
Ama yani ben seni düşünerek, sen de beni düşünerek şey yaptın.
Ceyda.
Abi.
Ceyda beş dakika otur beraber.
Bir şey diyeceğim.
İsterseniz oturun Bahadır'ı
Bir şey söyleyeceğim.
Gel beş dakika duralım.
Ama abi yani kızın karşısında beni gerçekten
Tamam, siz sakinleşin.
Ya tamam.
rezil ediyorsun. Arkadaşıma ben rezil oluyorum ya.
Tamam da Bahadır'ı biz dışarı alalım.
Yani o zaman vermiyorum abi. Vermiyorum.
Eray, e, kovsana Bahadır'ı mekandan.
Bahadır.
Abi Ceyda gitmeyecek buradan, sen gideceksin, anladın mı?
Ben git. Hayır abi niye gideyim arkadaşımın yanına?
Sen gideceksin abi.
Ben rezil olmuşum zaten. Sen git.
Hayır rezil falan olma.
Ya Bahadır Allah'ını seversen git buradan ya, git buradan. Git buradan.
Bahadır gel yanıma, beraber çıkacağız Ceyda'nın karşısına hadi. Gel gel içeri gel bizim odaya.
Abi var ya, yemin ediyorum böyle deli ediyorsun
gerçekten şu an şirket-
Ya saçma saçma hareketler yapıyorsun.
ha.
Ne yapıyorsun sen ya? Hey!
Çok ayıp ya.
Böyle bir şey olur mu ya? Kaç yıllık arkadaşımıza da güvenemeyeceksek ne yapacağız? Eyüp Bey neredesiniz ya? Ne oluyor abi?
Niye bir anda öyle gerginlik çıkıyor ki anlamıyorum.
Ne yapacağız şimdi biz?
Ödeme yapılacak deniyor, o kabul ediyor, her şey kabul oluyor.
Senaryoyu değiştireceğiz o, o zaman. Bu isimlerle başka bir senaryoda yapacağız. Bunu.
Ben şimdi tekrar Ceyda'ya tekrar kabul ettirmek zorunda kalacağım. Başka senaryo.
Çok çok özür dilerim.
Yok,
Çok özür dilerim.
Eray Bey çok üzgünüm, biz birlikte oynamaya karar verdik. E, vampir benim bu reklamda.
Hoş geldin.
Seni
Ya çok adisin sen. Güray sen çok adisin. Hayır ya. Ya çok adisin.
Gel öpeyim seni, gel, çok güzelsin. Valla e, rolü e, alamıyorsun çünkü işler bile seni çirkinleştiremedi. O yüzden seni oynatmayacağız hayatım bu reklamda.
Teşekkür ederim.
Çok başarılıydınız, tebrik ediyorum. Arkadaşlar bravo, teşekkürler. Ofis, ofis çalışanları bravo.
Nefesiniz çok güzel kokuyor.
Reklam konsepti güzeldi bence. Bahadır'a gelebilir. <laughs> Bu yayınlandıktan sonra metin yazarlığı daha çok gelebilir.
Aynen böyle bir restoran şeyi, atmosferi. Bildiğin kadın kokusunda neyi izliyorsan aynı atmosfer.
Farklı bir boyut ilerlemeye başladı. Ve ben de hani sonuçta garip hissettim kendim ve hani olmak istemediğim bir toplantı haline <laughs> dönüştü.
Açıkçası Ben senin olmanı istemiyorum. Sanıyorum Ceyda da benimle aynı fikirde.
Zaten hani başkaları eğer bu iş şeyle hani kast içerisinde Ceyda ile oynayacaksa ben senaryomu vermem, kusura bakmayın.
İşime profesyonel açıdan baktığım için profesyonelce tepkiler ve cevaplar verdim. Sen evet çok güzel bir şey yazmışsın, teşekkür ederim, beni sunmuşsun ama benim e, sen bana iş vermiyorsun, bana e, ben şirketle devam ediyorum. Sonunda gördün <laughs> neyin ne oldu.
Ya çok adisin sen. Güray sen çok adisin.
Çok aramızda, çok aramızda, çok aramızda.
Başrol Demet Akbağ, eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda, çok aramızda.